Hadi bakalım, let's go. Böyle bir MK12 AUG Show Gameplay. Let's go. Arkadaşını almayacak mısın lan sen? Ne oluyor abi? Bunlar ne? Okey. Gayet, gayet başarılı. Bu bir başarı hikayesiydi abi. Nice. Neyse devam ya. Bir red dot falan bulursak daha çok daha avantajlı. Güzel, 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 güzel. Light da bulduk bu arada sanırım. Cancım eyvallah, hoş geldin. Selamlar. Dördüncü ayın kutlu olsun. Bir kişi ya da iki kişi daha indiğini gördüm de. Yan compound'da. Lootlanmışken lootlu gibi de durmuyor yani. Yo, lootlanmış burası. Aynen, burası lootlanmış. Araba geliyor. Gidiyor daha doğrusu. Oyun kötü yerde bitiyor ya. Ripton'da bitmesi kötü oldu. Çok fazla. Aa. Wow. O ne lan?
Uzaktan çok alakasız bir yerden hasar geldi de. Adı üstünde çok alakasızdı. Avuk falan varsa SLR var ama nasıl yapacağız? Zaten MK12 burada varmış. Yer de var MK12'ye. Güzel. Tamam. Bunu da alabiliriz. Nice. Oldu abi. Balon lazım. Aynen, bir balon güzel olabilirdi. Ama çıkabiliriz ya. Aa, buradaki arabayı da almışlar. Oğlum ne yaptınız lan? Bütün arabaları. Arkadaş yok. Araba kalmamış bize. Neyse, bunlar var zaten. Bunlara gerek yok. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Yo, hello bro. Are you okay? Aa dur, araba geliyor. Lan buraya tutuyorlarmış lan. Ha, yoldan mı geliyor? Oğlum karar verin artık be ya. Buradan gelirlerse çözerim. Güzel. Basitti. Eğlenceliydi. Mutlandım, mutlandım. Bunlar şimdi var ya, her şeyi getirmiştir bana. Adamım benim. Bir dur bakayım M4 var mı? Şey, M4 diyorum, AUG var mı? AUG yok, okey. AUG bunu da idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Of. Of of of. Buna da birazcık bakalım. Tam doymadım. Oh. Abi bir dakika dur, kompansatöre gerek yok. Oh. Oh, şunu da alırım. Kanka şunu da alırım, şunu da alırım, şunu da alabilirim. Evet aldım zaten. Arabaya binip şimdi tek yiyebilirim. Yemedik, süper. Araba çalışmıyor ama. Burada bir tane araba vardı sanırım, onu da ben şu an aldım. Aa 2x var lan, çok iyi. Ya kanka hiç size bulaşmadan ben yeni araba bulmam lazım. Umarım anlayış gösterirsiniz bana bu konuda. Daha benim doğuma çok güzel bir sürprizim de var ya, dur. O kardeşimizle bir denkleşemedik. Oo, sağ taraf benzinlik dolu. Yo bro, hello, you have microphone. Kanka biliyorum Türksün. Alo. Konuş konuş, çekinme. Aynen aynen, ben ne olduğunu biliyorum zaten bu kardeşimizin. O yüzden diyorum ya çok güzel bir sürprizim var diye. Abi çok çabuk eridi ya oyun. Ya bu uçak gerçi böyle geçmiş. Hala daha şuradan gelen adam gelir de. Bilemedim. Çok da kullanacaklarını sanmıyorum burayı. Nice. Renklerimizi alırım. Nice.
Bak. Ups. O çocuk elime düşecek. Tahsin'cim hoş geldin. 19. ayın kutlu olsun. Eyvallah. Briefing mi? O da ne? O da nesi kardeş? Bize de polis arabası lazım lan. Allah. Aa, aldık polis arabasını. Onu ne orada? Bu ne? Kaç kişi var orada? Oğlum orada niye o kadar adam var lan? Aha, ekstra birileri daha var. Ya bütün o küçücük ağacı gerçekten kullanacaksın değil mi öyle? O kadar verimli bir ağaç yani değil mi o? Ama polis arabanın benzini bitti herhalde. O yüzden. Abi çocuk kurtarsana lan çocuğu. <laughs> Bir dene bari bir iki mermi bir şey. Aa, onun arkasında da var. Aha. Hacı bu susturucu olayı çok iyi değil mi ya? Pıttır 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 pıttır. Abi rezon. Sal beni be evlat. Sal beni be. Aga be, bizim duo aklandı. Dur var gidip hemen rezliği vereyim. I'm coming bro, wait wait. Rezon ölmeyeceğiz, hayır. Rezon'u ölmeyeceğiz kardeşim. Aa, unlucky be. Rezon'u ölmeyeceğiz iş.
GG bro. GG bro.
Ya aynen GG kardeşim, GG. Aynen. Anlat bakalım derdin ne senin? Ha?
Konuşacak yüzün de yok değil mi? Oğlum o kadar saat oyun oynamışsın. Bok gibi oynuyorsun affedersin ama. Hiç mi bir şey öğrenemedin ya? Ha? 20 maçtır beni ghostluyorsun. Bir kere mi vurabildin? İki kere mi vurdun? Kaç kere vurdun? Hayır niye ghostluyorsun yani? Anlat bakayım. Ha Allah'ın bambisi. İzle de belki öğrenirsin bir şeyler. Gerçi anlar mısın bilmiyorum da. İzle bakalım.
Nice.
Ha söyle söyle. Dur. Konuşturacağım bekle. Söyle oğlum. Çekin bana. Biz bizeyiz. Abi çocuk boğuldu herhalde. Tamam lan tamam sakin ol lan bir şey yok. Bir şey demedim lan. Üzülme hemen. Küstü. Ghost küstü kardeş. Küstü lan. Tamam lan ağlama gel lan gel tamam lan gel. İyisin iyisin lan şaka yaptım iyisin. Vallahi çok iyisin ha. Şş. Lan nasıl oynuyorsun lan sen böyle? Öldün mü öldün ama helal lan iyisin vallahi bak. Harbi çok iyisin. Tamam lan gel gel. Tamam gel sen beni ghostla lan tamam üzülme. Sen yeter ki ağlama lan. La vallahi ağlama lan şş lan. Lan üzülme lan bu konu. Oğlum lan bir şey değil lan iyisin lan. Küstü bak küstü mikrofonu kapattı. Aga be. Oğlum ghost'umuzu ağlattık arkadaşlar. Aa, dur şu arkadan araba geliyor. Bize mi sürüyor lan bu? Aa, vallahi direkt bana sürüyor. Tamam lan senden daha iyiyim diye kıskanma. Tamam oğlum üzülme lan. Öğrenirsin sen de bir gün. Bak 273 level'ım var. Kaç ediyor? 730 level ediyor. Nereden baksan 3-4 bin saat oyun oynamışsın. Daha yolun başındasın oğlum. Sıkıntı yok.
Ay ay Bambi ya. 10 maçtır geliyor benim oyunlarıma. Ghostluyor. Ya, bütün maçlarımı berbat etmeye çalışıyor. Pushed. Aynı takıma geliyoruz. İki çift laf edemiyor bile ya. Abi işte bunlar böyle ha bak. İki cümle kuramıyor ha. İyi bari öğrenmişsindir belki bir şeyler. Ha? İyi miydi? Allah sniper. Sınavları nasıl geçiyor bakalım. Anlat bakalım. Üniversite sınavına mı girdin en son? Gerçi üniversite değildirsin. Sen ilkokul falansındır ya daha. Yok kanka yok, <laughs> konuşturamıyoruz Bambi'yi ya. Üstü. İki çift laf. İki çift laf gelmiyor çocuktan. Ha şur bakalım şurada MK'lı da var. Aman salla bu çocuğu ya. Çocuk da çocuk oluyoruz biz de anasını satayım. Orada mı lan adam? Muteledim. Bunlar böyle işte abi bak gel. Ghost diyorlar. Bak yani yüzüme karşıma gelse iki çift laf edemiyor. Yani yazık kafalarına ya. Aileleri bunları nasıl yetiştiriyor acaba? Çok merak ediyorum. Bak çocuğa bak bak arkadan bak şerefsiz. Oradan polis arabası beni nasıl gördü lan bunlar? Bayağı beni deniyor hala. Azıcık ilerleyelim ileride. Oğlum nereye görüyorsun lan? Ha şeyin çatısına çıkmış herhalde. Aynen. Ha izliyor çünkü bir sonraki oyuna tıklayacak yine. Yine ghostlayacak yani. Sıkıntı yok. İzlesin. Ya şu karşıda polis arabası var. Benim tek sıkıntım o ya. Bunun polis arabasları olması. Polis arabası olmasa çocuğun yok edeceğim.
Ah ah ah. Neyse üstüne koşabilirler belki. Dur medkit'i basalım. Pozisyonları kötü kaldı. Benim şuraya falan gitmem lazım. Bu fight'ı zorlamayacağım kanka. Çünkü çok çok, çok arada kalabileceğim bir fight bu. Alanı da kötü çekti ya biraz. Oo, airdrop güzel yerde. Ama airdrop'u yemişler ama bence bırakmışlardır. Ama. Aynen bak. Adamsın oğlum. Yapar. Arkayı da bekleyebiliriz diyeceğim ama bence önden pozisyon almak çok daha mantıklı şu anda. Oğlum bu açıklık ne? Abo. Vallahi şurada koştururken ölmezsem daha da ölmem herhalde. Oo, abo kanka pozisyonlar çok sert bu arada ya. Hiç kimseye ateş etmeyeceğim. En ufak bir mermide direkt ben açığa çıkıyorum. Hem de bir de çok kötü pozisyonda açığa çıkıyorum. Baksana şu şeylere, sıraların tepeleri çok sıkıntı. Bir tane arabaya mı vurdu o? Evet. Aslında var ya şu an dikkat dağınıkken bir selam verebilirim çocuğa oradan. Abi pozisyon hiç güzel değil ya. Hiçbir tarafın pozisyonu güzel değil yani. Ama böyle hani alanın ortasında bir de kimse bize şey yapmıyor ya. Darlamıyor ya bizi. Onu da çok sevdim ha. <laughs> Fazla geldi. Orayı iyice bir bekleyelim. Ben o çocuğun rezini almasına izin vereceğim. Gerçi tamam çektiler kendini.
Var şuradan bir pozisyonunu tekrarlayalım. Kilolardan hala çekmemesi çok üzücü ya. Bir sonraki safe slot'ta rahatlayacağız ama. Bakalım. Gaz geldi ya, o çocuk koşmak zorunda. İki kişiler zaten, ikisi de koşacaklar. Anlak. Rezlemek isteyecek arkadaşını da rezlemeye vakti yok. Aşırı iyi oynadım. Devamını getiremem abi. Arka taraftan da darlanmama rağmen iyi çözdük burayı. Diğer takım onlara bela oldu sanırım. Şu an iki takım var. O konuda şanslıyım. Bir takım olsaydı işim çok zordu da. Bir takım olması iyi. Burası safe'de mi abi? Burası bir de en güzel pozisyonda safe'de olacak. İyi izle şimdi hareketi. Oo. Hayır ya. Lan at lan at. Bombayı at bombayı. Ya oğlum G'ye basıyorum. G'ye basacağım derken F'ye basıyormuşum. First aid kit bende F'de ya. Bunların sonra bombası vardır ya illaki.
Bir dakika, mermi de değiştireyim de bir tam olsun. Güzel. Oğlum atacak hiçbir şeyim kalmadı mı ya gerçekten? Ama %100 alan dışı. Bu kadar abi. Bu kadar. GG. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle bir maçtı. Ghost'umla beraber duo oynadık yani, saçmalık. Saçmalığın danışkası yani. Çocuk beni 10 maçtır öldürüyor, geliyor, denk geliyor, rahatsız ediyor, bir şeyler yapıyor. Bu maçta çocuğa beleşten win kazandırdım. Hak etmedi bu arada. Hiç, hiç güzel oynamadı. Ona rağmen tek başımıza kazandık abi. GG. 17 tane kill bir de üstüne. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen aşağıdaki pubg.com linkinden desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın abi. Hoşçakalın. GG. Aynen abi. Skill master. Dur şunu da bir raporlayayım ya. Nereden bu raporluyoruz ki bu çocuğu? Neyse dur bulurum şimdi. GG.